O yakın dönemin en fazla konuşulan isimlerinin başında geliyordu. Altın madenleri, dev şirketler, yalılar, lüks otomobiller, gazeteler, televizyon kanalları, üniversite. Peki adı daha önce hemen hiç duyulmamış bu iş adamı nasıl büyük bir servet sahibi olmuş? Bu servet birkaç günde elinden nasıl gitmişti? Türkiye'nin çok yakın döneminin en fazla konuşulan isimlerinden Akın İpek'in müthiş hikayesi ilk kez tüm detaylarıyla ve yine tarafsız anlatımla Efsane İşler'de başlıyor. Kahramanmaraşlı Hacı Ali İpek, kardeşiyle birlikte çalışmaya başladığı matbaacılık mesleğinde daha sonra usta oluyor ve 1948'de Adana'da kendi matbaalarını kuruyorlardı. Ancak Ali İpek bu ortaklıktan daha sonra ayrılıp Ankara'ya yerleşecek ve artık tamamen kendine ait olan matbaasını açarak soyadından esinlendiği Koza adını verecekti. Burada takvim, broşür, ajanda gibi çeşitli baskı işleri yapan Ali İpek'in bu mütevazı matbaasının adı, 70'li yıllarda okullarda okutulan ve ismi efsane haline gelen Cin Ali kitabıyla duyuldu. Anadolu köylerinde uzun yıllar görev yapan Rasim Kaygusuz isimli öğretmen, çocuklara okumayı ve yazmayı eğlenceli şekilde sevdiren Cin Ali kitabını 1968 yılında tasarlamıştı. Kitap öyle tuttu ki daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullara tavsiye edildi. Peki ya kitaptaki çizgi kahramanın ismi neden Cin Ali'ydi? Anlatılanlara göre işte bu matbaanın sahibi Kahramanmaraşlı Hacı Ali İpek'e çıraklık yaptığı dönemde zayıf, çelimsiz ama çok akıllı ve uyanık olduğu için ustası tarafından Cin Ali lakabı takılmıştı. Ali İpek işte bu kitabın yaratıcısı Rasim Kaygusuz'un da en sevdiği dostlarından biriydi ve Kaygusuz tipi de benzediği için yarattığı kahramanına Cin Ali adını vermiş. Hatta bu minik hayal kahramanın soyadı da İpek olmuştu. Bu efsane kitaba hem ismini veren hem de 20 yıl boyunca basan Ali İpek, sektöründe en önde gelen işletmelerinden biri haline geliyordu. 80'lerin ortalarına gelindiğinde işletme artık davetiye işinde ağırlığını koymaya ve sektörde ses getirmeye başlamıştı. Ali İpek'in 96 senesinde vefat etmesinin ardından işin başına 1963 doğumlu oğlu Akın İpek geçti. Akın İpek iyi bir eğitim almış, TED Ankara Koleji'nin ardından gittiği Londra'da ekonomi okumuştu.
İşletmenin bu yeni patronu, davetiye işinde yeni tasarımlar, kataloglar ve PR faaliyetleriyle işlerini büyütmeye başlıyor, basılan davetiyeleri satan bayi sayısı hızla artıyordu. Diğer yandan dil bilmenin avantajını kullanan bu genç patron, Avrupa'dan sonra ABD'ye de açılmış. New Jersey'de bir merkez kurarak, dünyanın en büyük pazarı olan bu ülkenin birçok eyaletinden siparişler almaya başlamıştı. Akın İpek'in yönetimindeki şirket 2000 yılında halka arzla gündeme geldi. Evet, İpek Matbaacılık, işte bu yılın başlarında sermayesini artırarak hisselerinin %25'ini halka arz ediyor ve borsaya kote oluyordu. İşte bu halka arzdan sonra şirket hisseleri hareketlenecek, önce en çok kazandıranlar, akabinde en çok kaybettirenler listesine girecek, böylece daha önce pek de tanınmayan bu aile hem basının hem de halkın ilgisini çekmeye başlayacaktı. Evet, finans basınının bir kısmı, hisselerinin hiçbir derinliği olmayan bu şirket için bilinmeyen aile, dikkat edilmesi lazım uyarısı yaparken, diğer yandan şirketin Avrupa'da önemli iş bağlantıları kurduğu haberleri geliyordu. İşte bunlardan biri 2000 senesinin Ekim ayında gerçekleşmiş, Reuters'ın geçtiği habere göre İpek Matbaacılık, İngiliz Posta Servisi Post Office'ten önemli bir iş almış ve bu kuruma yıllık 120 milyon adet posta kartı satmak için anlaşma imzalamıştı. Akın İpek, daha aradan 2 yıl geçmeden 2002 seçimleri öncesi bu kez de Koza davetiye ve mağazacılığın halka arzı için kolları sıvadı. Ancak İpek Matbaacılık halka arz edildikten sonra hisselerde sörf yapılması dahil iddialar hiç bitmemiş, bu arada yeni halka arz da ertelenmişti. Ertelenen bu halka arz 2003 senesinde gerçekleşirken bundan yaklaşık 6 ay sonra Koza Davetiye'nin bu kez maden sektörüne girdiği haberi geldi. Akın İpek önce özelleştirmeden Eti Gümüş'ü, ardından da Tokat Turhal'daki Antuman Madencilik ve Yozgat Sorgun'daki Matsan Kömür Şirketi'ni satın almıştı. Bu arada şirketler Koza İpek Holding çatısı altında toplanmış, inşaat sektörüne de hızlı ve güçlü bir giriş yapılmıştı. Fakat Akın İpek'in çok bakir ve gelecek vadeden bir sektör dediği madenciliğe olan ilgisi 2005 yılında da artarak sürüyor, bu kez de Gümüşhane ve İzmir'in Bergama ilçesindeki altın madenlerini satın alıyordu. Özellikle Amerikalı şirketten 45 milyon dolara aldığı Bergama'daki altın madeni büyük tartışmalar ve kavgalara neden olmuş, hatta konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmıştı.
Akın İpek ise bu faaliyetinin çevreye bir zararı olmadığı görüşünü savunmaktaydı. İpek ayrıca ABD'li firmanın tepkilerden korkup madeni sattığı hatırlatıldığındaysa, onlar bu yaşananlara sessiz kalmış olabilir ama ben sessiz kalmam diyerek iddialı konuşuyordu. Diğer yandan bir süredir basın sektörüne girmeye çalışan Akın İpek, önce Uzan grubunun satılığa çıkarılan gazetesi Star için şartname almış ancak gazetenin sahibi olamamıştı. Sonunda bir gün Nazlı Ilıcak'la tesadüfen bir araya gelip konuştuğunda, adı bugün olarak değişen eski Tercüman gazetesinin isim ve yayın hakkını Turgay Ciner'den satın alıyor ve bu sektörde de muradına eriyordu. Muradına erdiği bir diğer konuysa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla kapatılan Bergama'daki altın madeninin 2006 senesinin başında açılmış olmasıydı. Evet, birkaç yıl öncesine kadar sadece davetiye basımıyla uğraşan bu iş adamı, şimdi iş dünyasının önemli figürlerinden biri haline gelmişti. Peki bu nasıl olmuştu? 2007 senesinde Hürriyet gazetesine verdiği bir röportajda, bu yükselişinin AK Parti iktidarına verdiği destekten ötürü olduğu iddiasını kabul etmiyor. Benim AK Parti ile organik hiçbir bağım yok, Başbakanı hayatımda iki, Abdullah Gül'ü de sadece bir kez gördüm. Parti binalarına hiç girmedim, meclisi de bilmem diyordu. Ayrıca devletten aldığı tek bir iş ya da ihale olmadığının ısrarla altını çizmekte, babası öldükten sonra şirketin borçlarını halka arzlarla kapattıklarını ve böylece büyümeye başladıklarını söylemekteydi. Fethullah Gülen'le yakınlığı sorulduğundaysa, kendisiyle babası ölmeden bir yıl önce arkadaşı aracılığıyla tanıştığını söylüyor. Ben kıvrıla kıvrıla yaşayan biri değilim, onun bu faaliyetlerini tabii ki destekliyorum diyordu. Diğer yandan eşinin sarışın olması da birçok kişi tarafından şaşırtıcı bulunmasıyla ilgili, ya bu insanlar bizi ne zannediyorlar? Benim eşim, benim hayatım bu. Ben bugüne kadar konuşmayınca herkes konuştu. Kantarın topuzu artık iyice kaçtı. İnançlı bir insanım, eşim de inançlıdır. Alkolü yaklaşık 11 yıl önce inançlarım nedeniyle bıraktım. Biz modern bir aileyiz. İyi bir eğitim gördük. Ama sanki beni dünyadan kopmuş cübbeli sakallı bir adam gibi görüyorlar ifadelerini kullanıyordu.
Neden gazete sahibi olduğu sorulduğunda ise pişmanlığını dile getiriyor ve 1,5 yılda hayatım törpülendi. Herhalde son yıllardaki başarılardan sonra kendinize olan güveniniz öyle bir noktaya gelince şımarıklık oluşuyor. Ben de medyada kısa sürede çok büyük başarı elde ederim sandım. Zor olduğunu biliyordum ama bu kadar zor olduğunu tahmin edemedim. Artık bu sektörde ya büyüyecek ya da küçüleceğiz diyordu. Ancak küçülmeyi değil, büyümeyi seçen Akın İpek, işte bu yıllarda bir televizyon kanalı sahibi olmaya karar vermiş ve TMSF'den satılığa çıkarılan ATV'yi almak için hazırlanmaya başlamış ama ihale tarihinden birkaç gün önce vazgeçtiğini duyurmuştu. Bu ihaleye girmekten vazgeçse de bir televizyon sahibi olma fikrinden vazgeçmeyen Akın İpek, 2008'e gelindiğinde medyada herkesi çok şaşırtan bir satın alma yapıyor. Bu kez iktidara ve özellikle de Fethullah Gülen grubuna çok sert eleştiriler yapan ve Ergenekon soruşturması kapsamında tutuklu bulunan gazeteci Tuncay Özkan'ın sahibi olduğu Kanal Türk'ü 52 milyon dolar ödeyerek bünyesine katıyordu. Ancak birden fazla televizyon kanalı sahibi olmak isteyen İpek, Kanal Türk'le sınırlı kalmıyor, başka satın almalar için de görüşmeler gerçekleştiriyordu. Akın İpek, 2010 senesinin Şubat ayında borsanın en büyük halka arzlarından birini gerçekleştirip, Koza Altın'ın %30'unu halka arz etti ve buradan 700 milyon liraya yakın gelir sağladı. İşte bu sene onunla ilgili çok konuşulan haber, bu halka arz değil, Bebek'te bulunan tarihi Beyaz Köşkü 22 milyon dolara yakın bir para ödeyerek alması oldu. Bu satın almayla ilgili söylentiler de ayyuka çıkmış, Akın İpek'in bu yalıyı Türkiye'ye dönmesi beklenen Fethullah Gülen'in ikamet etmesi için aldığı iddia edilmişti. Artık yükselişi önlenemez bir iş adamı haline gelmiş olan Akın İpek, 2011 yılında kurduğu vakıf bünyesinde Ankara Oran'da kendisine tahsis edilen arazi üzerine İpek Üniversitesi'ni kuruyor ve büyük ses getiren bu üniversite 2013 senesinde eğitim faaliyetine başlıyordu. Akın İpek, 2014 senesine gelindiğinde Londra'da Koza Limited isimli yeni bir şirket kurdu. Yapılan açıklamada bu adımın şirketin uluslararası alandaki varlığını güçlendirmeyi amaçladığı belirtilse de kulisler bunu Akın İpek'in kendini sağlama alma hamlesi olarak değerlendirmekteydi.
Evet, bir şeyler oluyordu ancak kimse açıkça dile getiremiyordu. Nihayet beklenen gürültü kopacak, 1 Eylül 2015 günü operasyon için düğmeye basılacak, şirket bünyesindeki Kanal Türk ve Bugün gazetesiyle Akın İpek'in evine teröre destek ve terörün finansmanı gerekçesiyle sabahın erken saatlerinde baskın düzenlenecekti. O sırada evde olmayan Akın İpek, baskını öğrenir öğrenmez benim trafik suçum dahi yok, grubum da tertemizdir açıklamasında bulunuyordu. Ancak yaşananlar bununla da sınırlı kalmayacak. 26 Ekim günü Akın İpek'e ait 22 şirkete kayyum atanması kararı alınırken, grup bünyesindeki Bugün ve Millet gazetelerinin birinci sayfaları kara bir gün manşetiyle tümüyle siyah olarak çıkacaktı. İşte bu kayyum atanması o dönem bazı muhalif partilerin de verdiği destekle gazete binası önünde gösterilere neden oluyor, polisle göstericiler arasında uzun süren arbede yaşanıyordu. Bu yaşananların hemen akabinde Koza Altın'la ilgili şok eden haberler peş peşe gelmeye başladı. Haberlere göre Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Koza Altın bünyesindeki Mastra Altın Madeni'nde üretilen bazı altınların sisteme sokulmayarak kutsal hoca payı olarak terörist başı Fethullah Gülen'e verildiğini tespit etmişti. Bu arada Akın İpek'in operasyondan 2 gün önce İngiltere'ye gittiği tespit edilirken kardeşi Cafer Tekin İpek tutuklandı. Bu arada grubun kayyum atanan şirketleri TMSF'ye devredilirken, yaşadığı ülke olan İngiltere'den de iadesi talep ediliyor. İngiliz polisi tarafından gözaltına alınan Akın İpek, çıkarıldığı mahkeme tarafından kefaletle serbest bırakılıyordu. 2015 senesinde yapılan operasyonun ardından genişletilen soruşturma kapsamında Akın İpek, Cafer Tekin İpek ve anneleri Melek İpek'in de dahil olduğu 20 holding yöneticisi hakkında terör örgütüne üye olmak, vergi usul kanununa muhalefet, güveni kötüye kullanmak, özel belgede sahtecilik ve ruhsatsız silah bulundurmak suçlarından açılan Koza İpek Holding davasında karar 2020 senesinde açıklandı. Buna göre Akın İpek'in kardeşi Cafer Tekin İpek 79 yıl 8 ay, annesi Melek İpek ise 7 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılırken grup yöneticilerine de çeşitli hapis ve para cezaları verildi. El koyma işleminin ardından şirket garajında bulunan lüks otomobiller satışa çıkarılırken daha önce hazineye aktarılan 12 şirketin hisseleri ise varlık fonuna devredildi.
İngiltere'de işlerine devam eden Akın İpek, mallarına el konulmasıyla ilgili çeşitli davalar açtı ancak kazanamadı. Operasyondan 10 yıl sonra ise geçtiğimiz günlerde Akın İpek'in 2010 senesinde aldığı Boğaz'ın en ihtişamlı yalılarından Beyaz Köşk'te açık artırma ile 1.1 milyar liraya satıldı. Evet, işte bu satışla birlikte adı yeniden gündeme gelen ve son olarak Anadolu Ajansı tarafından 2019 senesinde görüntülenen Akın İpek'in Londra Finans Merkezi'nde ofisleri bulunduğu ve lüks yaşantısına devam ettiği iddia edildi. Bir yaşına giren kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.